Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bir dizi temaslarda ve incelemelerde bulunmak üzere Nevşehir'e geldi. Ziyaretlerin ilk durağı Nevşehir Valiliği oldu. Ziyarette Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel ve beraberinde AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ile Yücel Menekşe, İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, AK Parti Nevşehir İl Başkanı Ali Kemikkıran katıldı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Fuat Oktay, heyete teşekkürlerini iletti. Ziyarette Vali Aktaş ve heyeti, Nevşehir'e yapılacak yatırımlar ile ilgili bilgi alışverişinde bulunuldu.